Günaydın. Bir aralığa The Office Theme Song'la başladım. Tam aslında saat
I am going.
Afiyet olsun. Bugün harika bir gün. Çünkü en sevdiğim depresyon hırkamı giydim. Ne? Tamam. Şunun tatlılığına bakar mısınız?
Bas bas bas, devam et. Çok basma. Tamam.
Abi yürüme.
Bas gaza, bas gaza, gaza bas. Bas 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 bas. Tamam, 2000 devirde kal. Şimdi gazdan ayağını çekebilirsin şu an. Gaza basma.
Ay pardon.
Frene bas. Frene bas Eda, frene. Frene bas. Ulan ben ayağımla basıyorum frene ya.
Ama ne kadar sakince durdurdum, gördün mü?
Eda abla yapma. Yapma yapma.
Ya durdurabiliyor muydun?
Mhm.
Hayır.
Yeah?
Whoa.
I can hear you. I can't hear you though.
Hayır.
Hey.
Oha, <laughs> hey dedim, hey diye cevap verdin ha.
Hey, this is weird.
<laughs> Dur bir dakika.
Yeah, no, I wasn't expecting this at all.
Bu gerçek değil, değil mi?
Did you like type it in?
Değil aşkım. Arkana bak.
Mm, no.
Jumpscare çıkarsa korkma. Bir anda kameranın üstüne gelebilir şu an. Heh.
<sighs> There's something behind you.
Oha, bizde de biri var bak. <laughs>
There's something.
Aa bak, senin yüzünü algılıyor gerçekten. Çünkü bak burada ben yokmuşum. <laughs> Aa, bitti sanmıştım ben.
Oh, that's weird.
What is this?
Hey.
My name is Alex.
<gasps> Bak sen konuşuyorsun şu an.
Who wants to play lollipop?
Disconnecting.
Gördün mü, az önce sen konuşuyordun.
Oğlum ekler pasta yaptım geçen gün.
Ya ne yapıyorsun ama?
Bomba. Şu an yakamayacağım ama. Ya da yakayım bir saniye ya. Çakmak alıp geleyim ben.
Ki doğdun. Topalak vakti.
İyi.
<laughs>
Daha böyle söylemeyecek miyiz? Bu kadar mı?
Bilmem.
İyi tamam, hadi bu kadar olsun.
Üfleyelim.
Sivetinin şapkasının olması bu kötü bir şey biliyorsun değil mi?
Sivetim şey ya. Gereksiz sivet. Sivet. Ay saçımın sarısı ne kadar güzelmiş. Tutsana kameraya, göremiyorum.
Boyattığıma pişman oldum.
Aslında çok kötü bir sivit değil. Ama yani daha güzelleri gördün, daha güzellerini gördü okul. Özellikle arkası Minecraft gibi. Arkası çok kötü. Arkasını göstereyim mi? Bakın.
Eda dur, boyadıktan sonra saçını topladığında göster. İnatsın ya. Vallahi inatsın.
Arkası böyle Minecraft gibi. Çok kötü ayarlamışlar. Onu niye öyle ayarladılar bilmiyorum. Böyle her sabah refleks.
Helal be, reflekslere bak.
Ben Tuna'ya giderken çok fazla şey giyiyordum. Tamam mı? Bak kilotlu çorap giyiyorsun.
Ben <laughs> bolero gibi bir şey.
Eteğini giyiyorsun. Gömleğini giyiyorsun. Gömleğin üstüne süveteri giyiyorsun. Süveterde sonra bir tane arma var buraya çektiğin. Onu giyiyorsun. Böyle kat kat her şeyi giyiyorsun. Saçın yapılıyor, şey yapılıyor. Dedim ben dayanamıyorum buna artık dedim. İşte gece uyurken okul kıyafetlerimle yattım ama sonra annem fark etti. Dedi o zaman da kırışır kızım dedi. Ütülemeye uğraşırız dedi. Ben de aa evet çok mantıklı dedim ve ondan sonra okul kıyafetimle uyumayı bıraktım.
Bir.
Gerçekten sen burada videoda inandığını söyleyebilir misin? Şöyle yüzün gözüksün iyice söyle.
Öyle bir sekmen var mı senin?
Yok hayır, ayarlar falan çıkıyor. Paylaşım panelini aç diye bir şey var. Ona tıkladığım zaman böyle bir şey açılacakmış gibi oluyor ama bomboş.
Tamam. Her zaman işe yarar ya.
Tamam. Bir çıkıp geliyorum hocam. Geldim.
Heh, gel bakalım. Şimdi değişti mi bir şeyler?
Şimdi evet bütün ekran değişti.
Tamam. Paylaşabiliyor musun?
Şeye tıkladım. Paylaşma şeyine. Altta böyle dönen bir şey çıktı. Bugün benim en şanslı günüm. 5-6 yıl önce 16 Aralık 2020'yi en şanslı günüm olarak seçtim. Ve hani 5 yıldır bugünü bekliyorum.
He.
<laughs> Ve geldi sonunda. O yüzden bugünü kutlamak için dışarı çıktık bir saatliğine.
Neyse bir şey yaptım ben, bilmiyorum. Doğruysa doğrudur artık, yanlışsa tam tersine göre yaparım.
Bakın burada gözüküyor mu?
Evet.
Evet. Aynı böyle mi?
Aynı böyle.
Bizimki de.
Söyle bakalım.
Çok mutluyum.
Kafamda yer yok.
Ha.
Çiğdem sen daha çok güzel birisin.
Yalan. Teşekkürler.
Rica ederiz. Normal.
Gösterdiklerini. Bir de düşünsene komple.
Mal.
Bunun içine Allah Allah.
Bu şimdi para harç çatal.
Bu arada çatallar çok iyi. Bunun içine 60 tane balon be.
Balon yakala.
Teyzemlerde komple var onu.
Yakala. Yakala. <laughs> Yakala.
Gene bak düşünmüş bir tane şu.
Al bakalım.
Bunlar ciddi güzel bu arada.
Bunu tavanı nasıl yapıştıracağız? Tavan boyanmış çünkü.
Kağıt bant alırız. Kağıt bant alırız. Ya illa tavana mı yapıştır?
Neyse şu an açmayayım da. <gasps> Çok güzel, aşırı hoşuma gitti.
Okay.
Doink. Hayatta yamuk video izlemem ben. Güncel, ay dur. Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem. Aa. Mesafe yürü. Dur o kadar da açık değil. Bekle. Yürü.
Okey hadi.
Harika oldu.
2 dakika bunu çekmeye uğraşmışız değil mi?
<laughs> Hayır be, 30 saniye uğraşmış. Bayır çıkıyoruz. Bayır. Bayır.
Pastayı da ben taşıyorum.
Ver taşıyayım. Horozların elinde ki. Aha, aha. Poposu gözüküyor. Yakaladım seni Horoz Bey. Pişt. Aha, aha. Ne haber? Ne haber? Tamam, bay bay.
Bekliyorum.
Bunu çıkarabilir misin ya 2 dakika?
Durun bir dakika, ben hepsini yakayım mı?
Ucundan tutman lazım.
Doğum günüm bir de arkadaşlar.
Bir de şunu çıkarsan.
Ayakkabı çıkarıyorum.
Buraya Gamze buraya basmayın biraz. Buraya atıyorsun ya.
Evet, Eslem çıkardı. Çıkmıyor lan bu.
Çek.
Oğlum bunu ne alaka?
Tamam.
Diyormuş Eslem.
Yengen kim o zaman? Senin başka abin mi var?
1, 2, 3.
Şunu çıkarabilir misin?
Parçalamak ister misin?
Ne yapmak istiyorum?
Yok bir şey. Daha mis gibi oynasın.
Şükürler.
Sıkma.
Ay, kendime ben sıkıyorum yalnız
Ay, bu şey bir şeymiş böyle sürülüyor.
Abi evet yapma, ben
Sıkmadan diyeceğim, bu iş hayal ettiğim gibi olmadı.
Sonunda seçseydim. Ya.
Hayal ettiğim gibi erimedi.
Çok pis.
Hazır mıyız?
Miri ablama cips diyoruz cennetten bize.
Abi niye öyle patlattı?
Evet, niye böyle patlattın?
Eda da şu. Ay çenem.
Halime teyze arayalım Derya.
Zaten zorla geldim buraya.
Buyur. Siyah üstündeyiz.
Iy bok etti kızı.
Ağzına sıçacağım Miri abla. Göreceksin sen.
Selam.
Ne?
Evet, bugün aralığın son günü. Ne hissediyorsunuz Meliha Hanım?
Bıkkınlık.
Bıkkınlık mı? Niye kafam? Bu kadar.
Bay bay.
Bay bay. Dünyanın en mükemmel yerindeyiz. Neredeyiz? Neredeyiz? Tuna. Tuna İlköğretim Okulu'ndayız. Bakın. Dünyanın en mükemmel okulu.
Ay böyle çektim tamam, biraz sonra çekme şöyle bir
Çocuğunuzu buraya yazdırın.
Bu ne lan? Ama dur bir ya, ama dur.
Hadi bakalım. Allah. Bu aşırı havalı. Bunu sen ultini atana kadar ölmezsin umarım.
Bir ultim atsan.
Oo, oo.
Oo. Bir mi? Aa. Ben daha kazanmıştım.
Helal olsun. Helal. Kar efekti.
Evet.
Bitti. Hey.
Ama dur be oğlum, fotoğraf.
Gel. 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 Uy. Uy. Gel kız.
Evet, alışım bizi bir tek tek.
Evet, bu vlogun son videosu. Senenin de son videosu ama senelik video. Ama parti şapkam var. Ama